kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olympus Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor. Tatlı mı tatlı? Şirin mi şirin. Mi? Biraz da minik. Evet bir kardeşimiz var. Sevgili Mevlide Yıldız. Hoş geldin Mevlideciğim. Nasılsın? İyiyim. İyisin. Seni gördük. Bizler de çok iyi olduk. Güzel hafta sonunda bizleri yalnız bırakmadığı için ben çok teşekkür ediyorum sana. Evet iyi misin? İyiyim. Evet, çok iyi görünüyorsun. Bence. Harika. Çok şık görünüyorsun bu arada. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim tabii ki. Ne yapalım şimdi ile sohbet edeceğiz ama evet. Melüde böyle binari, binayif, o kadar güzel konuşuyor ki harikasın Melüde çok etkilendim çok, çok tatlı, maşallah çok maşallah ederim. Allah nazarlardan saklasın Amin, evet. bütün kardeşlerimiz çok tatlı buraya gelenler biliyorsun hafta sonu böyle hafta içi tamam program güzel gidiyor yine eğleniyoruz yine güzel yemekler yapıyoruz öğreniyoruz. Ama ben hafta sonlarını bir coşkuyla sunuyorum. Onları görünce hani derler içimdeki çocuk zaten hiç ölmedi. Daha da bir uyanıyor onlarla. Şimdi rica ediyorum arkadaşlarımdan malzeme listesini ekranda görmek istiyorum. Ve güveçte palamut yapacağız. Sevgili izleyenlerimiz, sevgili çocuklarımız özellikle sizler için geliyor. Bakın harika bir yemek. Güveçte palamut için kullanacağımız malzemelerimiz 2 adet pal palamut balığı. Balık, balığı, balık, balık derken ben böyle Karadeniz'ler Herhalde gibi Gökhan'dan çok fazla şey yaptınız. Yani ona konuşuyorsunuz onlar Evet ondan arkadaşımızdan etkileniyoruz yani. Olabilir. 2 e, adet palamut balığı, 3 adet kuru soğan, 5 adet biber, 5 adet domates, bir tutam maydanoz, bir çay bardağı sıvı yağ, 2 adet taze limon, bir e, tatlı kaşığı tuz, karabiber ve pul biber kullanacağız. Güveçte palamut için. Sever misin balık mevlidiciğim? Severim. Severmiş bak hep beraber şimdi ne yapacağız evet. bir izleyelim bakalım usta nasıl yapıyor anlaştık i̇lk önce mı? İlk palamut balonu. <laughs> şöyle yanımıza <laughs> aldık. Şimdi sevgili izleyicilerimiz şöyle güzelce ilk önce soğanımızdan başlıyoruz. Ağlamak istemiyorum ben uzakta duracağım. İki gözüm iki çeşme ağlayınca sonra arkadaşlar yönetmenim özellikle böyle zoomluyormuş. <laughs> ben fark etmiyorum tabii. Zoomlamaz İsmail ya öyle mi yapıyormuş? Öyle yapıyormuş. Tabi şimdi o an ekranlarını yeni açanlar diyecekler Ayşegül Hanım niye ağlıyor bir şey mi oldu? Usta mı onu üzdü? <laughs> Önce şöyle soğanlarımızı sevgili izleyicilerimiz şöyle piyaz şeklinde güzelce doğruyoruz. Ve güvecimizin altına seriyoruz soğanlarımızı. Bir adetini doğradık. Altına serdikten sonra şöyle bir adet de limonumuzu dilim şeklinde doğrayacağız. Onu da onun üzerine Mevlüteci, bak görüyor musun ustamız ne kadar büyük balıklar avlamış bu sefer, kocaman kocaman. Hangi denizden bunlar usta? Van Gölü'nden gelmedi ba değil Van mi? Van Gölü denizinden geldi. Ne artık. zaman gittiniz Van'a Hemen böyle geldiniz. Tabii şimdi artık teknoloji gelişti. Hemen evet, bizim böyle. Bizim orada gövde değil de bizim orada ırmak var. Bizde inci kefalı biliyorsun Ayşegül Hanım. Dünyada evet. palamut ıı, yok ama bizde değil mi? Yok yani. Ama balık var ama inci kefal balığı var. Palamut bizim orada olmaz. Bu Mardin'de, Mardin'de geldi Ayşe şekilde Hanım. Evet Mardin'den geldi. Mevlüt'cim yanıma gelebilirsin istersen. Gel sen yanımıza alalım. Gel bakalım öyle. Mevlüt'cim sen yemek yapıyor musun canım? Tabii yapıyormuş. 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 Bir görsen evin bütün yemeğini Mevlüt'e hazırlıyormuş usta. <laughs> <laughs> ya sen şu espriden öldürecek beni ya. Şöyle. Sevgili soğanı doğradık altına. Serdikten sonra üzerine limon ve domatesi de serdik ve devam edeceğiz. Şöyle bir adet daha soğanımızı. Böyle bir de, de Biraz sonra sana soracağım neler yaptık diye tamam mı? Şöyle bakabilirsin hatta hangi malzemeler var. Tekrar şöyle üstte gelecek şekilde soğanımızı ilave yapıyoruz. Evet. Sen de böyle soğan doğrayabilir misin? He? Zaman. Zamanla her şey olur usta. Biraz devrilde cimri tamam mı? Sonrasında inşallah o da ne yapacak? Güzel güzel soğan doğramaya başlayacak tabii ki. Şöyle bir ki. şöyle Ayşegül Hanım'ın vazgeçemedi. Rüyasında gördü acı biberlerden bir iki tane alalım. Onu da bir içine atalım. <laughs> Evet bu arada şimdi biz e, Van'dan gelen telefonumuzla Süleyman Bey'le konuşurken o arada Mevlide'ye soracaktım ben ama tabii ki unutmadım. Mevlide'cim e, 8 yaşındasın öyle değil mi? Evet. 8 yaşındasın biz sohbet ettik biraz biliyorsun yayına girmeden önce. Mevlide ilkokul 1'e gidiyordu şimdi kaça geçti? 2'ye. İki. 2'ye geçti. Karne nasıldı Mevlide'cim? Güzeldi. Güzeldi. Sorabilir miyim notlarını? İki tane de vardı hepsi best. Harikasın. Acaba... Evet, acaba e, senin dört olan derslerin matematik ve Türkçe miydi? <laughs> Genelde öyle olur ya. Benim de öyleydi, ilk okuldayken dört gelirdi matematik ve Türkçe niye ise, ama diğer bütün derslerin beş. beşti. Ama önemli değil ikinci sınıfta hepsini beş yapacağız. Öyle değil mi? Evet. Tebrik ediyorum seni gayet güzel bir karne getirmişsin. Aferin sana. Evet sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi biberlerimizi de güzelce güvercimizin altına serdikten sonra şöyle tekrardan son aşama olarak da şöyle bir tane domatesimizi de güzelce halka şeklinde doğrayacağız. Onu da şöyle üste gelecek şekilde güzelce ilave ettikten sonra ve evet, şimdi sıra geldi balığımızı temizleme balık. Evet, balıkları şu an temizliyoruz. Evet, şöyle güzelce bıçağımızla bu çağımızda bakamıyor musun? <laughs> tamam biz bakamıyoruz usta böyle. Biraz çabuk lütfen. Böyle de gel biz şöyle geçelim. <laughs> biz seninle sohbet edelim ha. Ne yapalım? <laughs> evet şimdi güzel bir kane getirmişsin eve. Harika. Tabii ki ailen çok sevilmiştir. Öyle değil mi? Kaç kardeşsiniz? İki. İki kardeşsiniz. Abla Mısır, küçük müsün? Ablan var mı? En büyükleri kim? En büyüğü benim. Sensin harika. Evet bak bir varmış. telefonumuz varmış. Alo der misin Mevlüt'e? Hadi alo de. Alo. Selam aleyküm Ayşegül Hanım. Ay aleyküm selam Sevim Hanım nasılsınız? Ben iyiyim sağ ol. Sizler nasılsınız? Üzüncü programınızı kutluyorum. 100. Çok teşekkür 100. ederim Sevim Hanım. Allah razı olsun. Trabzon'dan arıyorsunuz. Ne kadar güzel bir memleketten arıyorsunuz bizleri öyle. Öyle, öyle. Şöyle Nasıl? bir balık der misiniz bize? Bugün balık yapıyoruz ee, Trabzon, şi Karadeniz şivesiyle. Aa, benim Türkçem çok düzgün diyemeyeceğim. <gülüyor> <gülüyor> Tabii ki Türkçeniz çok düzgün, onu diyecek bir şey yok. Ama böyle hani biliyorsunuz artık bizler ne yapıyoruz mesela ben de e, Mardinliyim biliyorsunuz. Lehçe bazen fark edebiliyor biraz daha böyle doğu şivesiyle konuşabiliyoruz bazen. Ama Karadeniz şivesinde biliyor olmanız lazım. Yok ben... De... Böyle konuşmuyorum. Ben sizin yerinize söyleyeyim o zaman balık. Söyle <laughs> tekrar edin. Tabii <laughs> ki şaka yapıyorum Sevim Hanım. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Havalar nasıl evet. Trabzon'da? Çok sıcak burası da. Nem var biraz da. Evet. Ben ne... programımızın devamlı izleyicisiyim. Dün de çok aramıştım, düşüremedim. Notlarımı da hep almıştım. Köfteli, fazla patates, çiftlik, çorba, yeşil, mercimekli, bulgur, ıspanaklı, minik işler, revani, Evet, Harikasınız. Evet, Notlarımı almışım not, yani. Harikasınız Sevim Hanım. Çok teşekkür Hemen, ediyoruz yani, tabii bizim ki. 100 tane Ama almış ıı, şey Evet, gerçekten <laughs> yüz yani programı not almış gibi olmuş gerçekten. Sevim Hanım çok teşekkür ediyoruz. E, tabii ki Sevim Hanım kısmet meselesi. Önümüzdeki evet. günlerde inşallah hediyelerimizi çoğaltacağız. Güzel sürprizlerimiz var tabii ki. Onların hazırlığı içerisindeyiz. E, Dün ek kısmet nasip değilmiş. Bugüne beraber işte konuşmak tabii ki, nasipmiş. Tabii ki. Çok teşekkür ediyoruz bu arada. Ben teşekkür ederim. Ben de program sonrası sizinle görüşmek istiyorum. Tamam şöyle yapalım Sevim Hanım telefonunuzu bırakın rejideki arkadaşlara ben sizi söz veriyorum arayacağım tamam mı? Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür İlk ediyorum programda. sağ olun Allah'a e emanet olun. Aleyküm selam başım gözümsün Allah razı olsun. Evet çok teşekkür ediyoruz sevgili Sevim Hanım'a da. Maşallah yürü de Hanım bütün programları not almış. Evet bütün yemekleri not almış doğru. Ben mesela şimdi sorsanız bana çarşamba günü hangi yemeği yaptık diye <laughs> belki hatırlayamam. Evet aynen öyle. Bravo gerçekten tebrik ediyorum Sevim Hanım'ı da. Evet, artık bakabiliriz mevlutecim. Şimdi al bir problem yok. Kesim, kesme biçme işlemi bitti. Şimdi artık işin keyifli tadı baş, keyifli yönü başlıyor. Evet, şöyle ben Şu an güvece balıklarımızı koyacağız inşallah. Neler yapıyoruz bir daha bir hatırlatalım ekranlarını yeni açan izleyenlerimiz için. Güveçte palamut yapıyoruz. Bakın malzeme listemiz ekranlarınızda görüyorsunuz zaten. Çok Güvecimizin e, en dibine soğanlarımızı doğradık koyduk. Onun üzerine de ne yaptık? Domates ilave ettik tabii ki. Sonrasında biberlerimizden işte sivri biber, Charleston biber, biraz da kapya biber, karışık biber o şekilde doğradık. Üzerine yine domateslerimizi, bir adet domatesimizi halka şeklinde doğrayıp koyduktan sonra palamut balıklarımızı temizledi ustamız tabii ki. Ve şimdi sıra balıkları güvece koymaya geldi. Tamam mı Mevlid'eciğim? Tamam. Ne yapmışız? Sen de bir anlatır mısın benim gibi? Ne koymuşuz güvecin en en başında, en dibinde? Ne var? Soğan, üzerine domates, üzerine biber, yine domates ve... Mevlüt'e hiç sesin, sesin çıkmıyor. Niye sesin çıkmıyor? Mevlüt'e çok naif, çok böyle kibar, ince. Evet. Çok tatlı bir kızımız maşallah. Limon da koymuştuk. Ah. Bak. Evet, harikasın. Limon da koymuştuk, ne o biliyor. Ayşe limonu Ayşegül Hanım, limonu Biz unuttuk, o unutmamış. Ya Veriyor, belki ben balıkta limonu sevmiyorum ya, gözümden kaçmış olabilir. <laughs> <laughs> evet, biz onu e, biliyorsun, aklımıza gelmedi ama üstte i̇şte kalacağı için bazı yok, problem yok kesinlikle. Şöyle sevgili izleyicilerimiz. Dört adette yani dört diş de sarımsağınıza içine atarsanız daha güzel bir lezzet tat verir. Ve şöyle balımızı ortadan ikiye kesip güvecimizin şöyle kenarlarına doğru diziyoruz. Alta ne yaptık? Soğanımız, onun üzerine limonlarımızı, onun üzerine tekrardan Soğan, biber, domates güzelce serdikten sonra 4 diş sarımsağımızı da içine ilave ettikten sonra şöyle güzelce şu anda balığımız hazır sevgili izleyicilerimiz. Evet harikasınız. Teşekkür ederim Ayşegül Hanım. Rica ederim ben teşekkür ederim. Şöyle ben bir tane geniş bir tabak alayım. Kanton. Tabii ki buyurun. Şimdi sevgili izleyicilerimiz bütün malzemelerimizi hazırladık. Gördüğünüz gibi güvecimize koyduk. Sosunu, sıra sosunu hazırlamaya geldi. Şöyle. Burası çok önemli. Evet. Yemeğe lezzetini veren en güzel şey nedir biliyorsunuz? Yemeğin sosları. Soslar, Onlara evet. çok dikkatli bir şekilde ne yapacağız. İzleyelim böyle öğrenelim ki yemeklerimiz güzel olsun. Evet. Şöyle yeterince bir tuzumuzu, sıvı yağımızı geniş bir kaba aldık. Şöyle az bir şekilde bir karabiberimiz. Karabiber balığa çok yakıştığı için Hadi. ve ayrı bir lezzet tad verdiği için sevgili izleyicilerimiz fazla kullanabilirsiniz Şöyle Ayşegül Hanım'ın vazgeçemediği, Tabii çok Rüyasında acı olmayacak, sayfadır. çok acı olmayacak usta. Pul berimizden Pafta de az bir şey Aslında biz biberi tamamen de çıkarsak çok iyi olur. Biberi evet, sever misin? Çok fazla da ben atmadım. Evet çok az böyle. Seviyorum. Seviyorsun ama tabii çok da acı yemiyorsundur. Evet şöyle bir. Acı sessiz oluyorum. Hatta güzel evet. kızımız için ne yapabiliriz? Şöyle az bir şey de kekik atalım. Daha güzel bir tat versin. Evet. Öyle. Kekik balığa yakışır mı usta? Evet, ben hiç denemedim. Çok güzel. O da tabiri. Ama çok iyi biliyorum. pişmiş harika. Bundan önce söylemiştim. İnşallah onu ilerleyen günlerde ben hatı hata ben de hatırlatmıyorum size aslında. Evet. Kişnişi de böyle mutfağımızda bulundurursak çok iyi olacak. Özellikle balığa çok güzel yakışan bir baharat. kişniş. Şöyle sevgili zilcilerimiz hazırladığımız sosumuzu da gördüğünüz gibi şöyle balığımızın üzerine döküyoruz. Ve az bir şey bir su versek. Yeterli olacak. Çok fazla olmasın. Şöyle az bir şey suyumuzdan. Şöyle üzerine döktükten sonra. Evet ustamız ne yaptı? Suyu balığın üzerine döktü. Şimdi soğan doğrayacağız. Ama çok, kısa bir reklam aramız Çok fazla aramız değil. Var. Sadece şöyle ondan sonra direkt ne tamam, yapacağız? Tamam. Hemen soğanları koyalım. Sonrasında evet. reklama gidiyoruz. Tamam. Şöyle 8 icinemiz. Az bir şey soğan üzerine koyduktan sonra robotumuzda pişirmeye bırakacağız. Evet harikasınız. Robotumuzu alacağız. Evet. Şöyle sevgili izleyicilerimiz. Ne yapalım kapağını kapatalım. Şu anda evet. balığımız hala kaynamaya devam ediyor. Harika paluk. bir şekilde Güveçte paluğumuz <laughs> şu an hazır. Dumanı tütüyor bakın dumanı tütüyor. Muhteşem. Bir daha sonra mı? neler koymuştuk içerik. hatırlıyor musun? <laughs> ben de. Evet hadi söyle bakalım. Ne koydun? Limon. Evet. Limonu Balık. hiç unutmuyoruz. Evet. Balık. Balık. Başka? Evet. Biber. Doğru biber. Şey. Domates. Domates ve domates. soğan. Soğan. Evet soğan. Yalnız soğanı şu şekilde gösteriyoruz. <gülüyor> soğan. <gülüyor> harikasın, harikasın, muhteşemsin. Evet, öğrenmişsin artık. Bak ne kadar güzel. Bugün ee, Güveçte balık yapmayı öğrendin. Ondan sonra ıspanaklı börek yapmayı öğrendin. Değişik bir çorba var orada, öyle değil mi? Onda biraz da tadına bakacağız beraber. Ben zaten çocuğum. Evet. Evet. Şimdi bir iki tane de böyle bir iki tutam da ne yapalım? Maydanoz. Palamut balığımıza. Balığım. <laughs> Gökhan'ım bunlar senin eserin nasıl alıştırdın böyle balık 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 değil mi Ayşegül Hanım? Evet. Bunlar hep Gökhan'ın yüzünden oldu ya. Memleketimizin her yeri güzel her bölgemizin biliyorsun. Aynen aynen. Tamam öyle, yeter evet. sevgili Mevlid'eciğim yeter şöyle ağaçlarımızı şöyle koyalım kenara. Maydanoz ağacımız ve dereotu ağacımız. Çok güzel oldu. Teşekkür ederim. senin eserin bunlar senin sayende güzel oldu. Hangi oyunları oynuyorsunuz diye soracaktım ben. Bu arada süsleme girdi araya. Hmm, saklambaç, ebelemeç. Ebelemeç. Başka? E, satarım mı biliyor musun? Yağ satarım. Nasıldı yağ satarım? Bir söylesene. Onun bir tekerlemesi vardı. Nasıldı? Yağ satarım, bağ satarım. Üstelim, üstelim, satarım. Üstelim, elini sarıdı. Yaksam onun ismini Anlamadım. Duymadım bile. Böyle tane tane. Bir daha söyle. Yağ satarım, barsa ya satarım. Yağ ya satarım, bağ satarım. ölmüş ben satarım. Üstümün elmi çarıdır. Zek saman, bismillah der. Zem bak, zım bak, iyi bak. Güzel yemekler hazırladık yine. Bu güzel yemekleri ne diyoruz? Evinizde hazırlayın, huzurlu sofralarda tüketin inşallah. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Evet, yine güzel bir günün sonuna geldik. Sizinle geç ayrılmak istemiyoruz sevgili Yarın görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı akşamlar.